Dostlar, hepinize selamlar ve saygılar sunuyorum. Ben astrolog ve spiritüel danışman Medyum Canan Canoğlu. Şimdi sizlere müthiş bir ritüel sunmak istiyorum. Benim çok uyguladığım at nalı ile yeni yılda şansı çekme ritüeli. Şans açıklığı ve her türlü kısmeti çekmek için bildiğiniz atın ayağından düşmüş bir at nalı. Bunu köylerden bulabilirsiniz. At binilen yerlerden, atlı spor kulüplerinden temin edebilirsiniz. Ben özellikle gidiyorum. At nalını at binilen yerlerden istiyorum. Nalbantlar veriyorlar. İstiyorsanız kendiniz bizzat gidin. Hani ben köylülere falan çok defa söyledim. Dedim bana bir at nalı lazım, getirin. Ya da işte Veli Efendi'de çalışanlara demiştim İstanbul'da. Kimse bana getirmedi. En son <laughs> kendi göbeğini kendin keseceksin dedim. Gittim at nalını kendim birkaç tane aldım. Birini evimin penceresinde şu şekilde ağzı açık gelecek şekilde koyuyorum. Bu şeklinde durmalı. Çünkü şansı bu şekilde açıyor. Bakın, evrensel sistemden gelen enerjiyi alıyor. Eğer at nalını nazar için ve koruma amacıyla kullanıyorsanız şu şekilde N şeklinde kullanacaksınız. Böyle bir ipe asarsınız, nazar boncuğu falan da takarsınız. Bu koruma amaçlıdır. Bu şekil ağız açığa doğru, yani aileyi korur, nazardan, kötü enerjiden ve büyüden korur. Eğer ağzı açık şekilde kapının arkasına ya da pencerenin demirlerine tutur, tutturursanız bu sefer şansı çeker. Yılbaşında yapacağımız bu ritüel için sevgili dostlarım, öncelikle gününüzü belirleyin. At nalı Vedik astrolojide olsun, diğer e, Hindu inanışlarında olsun, at nalının Satürn'ü tedavi ettiği, Satürn'ü şifalandırdığı ve duygusal blokajları kaldırdığı, büyü, negatif enerji gibi durumların şifalandığı ve darlıktan bolluğa geçirdiği bilinmektedir. Bunu da içinde bulunduğu demir sayesinde yapar. Temir. Türkler buna Temir, Temur derler. Timur'un adı da demirden gelir. Bu arada onu söylemeden edemeyeceğim. Demir kadar güçlü olursunuz. Mutlaka at nalını bulduğunuzda hiç böyle kimselere vermeyin. Alın, ritüellerinizi yapın. Yakarak, tütsü yaparak, işte asarak yapabilirsiniz. Ben size bugün yeni yılda bir at nalı ritüeli vereceğim. Yeni yılda şansı açma, yeni yılda şansı çağırma ritüeli. Şimdi at nalını kullanacağız sevgili dostlarım. Malzeme olarak bir tane atın ayağından düşmüş at nalı. Ama ki bana derseniz ki şimdi ben at nalını köye gidemedim, bulamadım.
Sıkışık durumdayım. Atın ayağından düşmüş nalı nereden bulacağım? Çok acil lazım. Şansımın açılması, blokajımın kalkması lazım. Ama yani yüzde doksan oranında atın ayağından düşmüş olması lazım. Ama eğer sen hani bulamadım diyorsan şöyle söyleyeyim sevgili dostlarım. Bir at nalı şekli çiz. Ya da nazar boncuğu biçimde böyle küçük minyatür at nalları oluyor. Onları alabilirsin. Ya da e, nalburlardan kullanılmamış bir at nalı alabilirsin. Ama dediğim gibi hiçbirisi atın ayağından düşmüş nal kadar etkili olmaz. Onu da söyleyeyim. Zorda kalırsan, darda kalırsan yapabilirsin bu ritüeli. Ona da ben biraz esneyim bu konuda. Herkes büyük şehirde yaşıyor. Her şeye ulaşmak kolay değil modern dünyada. Onu da ben çok iyi biliyorum. İstanbul'da yaşadım çünkü. Şimdi öncelikle atın ayağından düşmüş at nalını temin edin. Onun için yılbaşından çok önce aldım bu e, ritüeli öne aldım. Ayakkabı ya da terlik kutusu. Bakın bende böyle bir büyük bir kutu var. Ayakkabı ya da terlik kutusu görüyor musunuz? Biraz sonra ritüel bittikten sonra bu ayakkabı kutusunun içerisine koyacağım. Büyüklüğü önemli değil. Küçük, büyük, çocuk ayakkabısı, büyük şey, çocuk ayakkabısı olur, yetişkin ayakkabısı olur. Bu bir spor ayakkabısı, bir erkek spor ayakkabısı oldukça büyük. <laughs> Bot şeklinde zaten böyle kalın bir şey. O yüzden büyük geldi. Elimde bu vardı. Daha küçük böyle minik olsa daha güzel olurdu ama bu vardı elimde. Elimdekini kullanıyorum. Şimdi dostlarım bir kırmızı kağıt. Kırmızı biliyorsunuz ateş elementini temsil ediyor. Yılbaşında çabuklaştırması için ve pek çok toplumda kırmızı bereketin sembolü, çabuk ve hızlandırmanın sembolü ve kırmızı bir mum. Kırmızı bir mum. Dostlarım kırmızı bir kordela mutlaka olsun. Olmasa ip de olur. Kırmızı bir kalem. Ben ispirtolu kalem kullanıyorum. Siz istediğiniz kalemi kullanabilirsiniz. Tütsü olarak bir çubuk tütsü aldım. Ve kırmızı bir kabın içinde yedi tane madeni para. yedi tane madeni parayı ritüel bittikten sonra avucumuzun içine alıp yola serpeceğiz. Çocuklar bulsun, sevinsin diye. Bereket onlara da geçsin, onlar da bir başkalarına geçsin. Harekete geçirmek için yedi tane madeni para. Ve isteklerimizi, dileklerimizi yazmak için bir tane sevgili dostlarım A dört kağıt. Malzemelerimizin hepsi bu. Tekrar ediyorum. Öncelikle bir ayakkabı kutusu. Hani ayağı temsil ettiği için, ayın, atın ayağını temsil ettiği için bu kutuya koyup evin herhangi bir yerinde saklayacağız. Karanlık bir yerde olur, yukarı bir yerde olur. Bir kırmızı, herhangi bir kırmızı Şöyle bir kağıt, bir plastik olabilir. Ya bunlardan herhangi birisi işimizi görür sevgili dostlarım. Ve aynı zamanda bunu tutturmak için bir toplu iğne vardı. Nereye koydum onu da? Toplu iğne nerede? Heh, burada bir toplu iğne ile tutturacağım biraz sonra. Şimdi bir kordela, kırmızı bir plastik, şöyle bir küçük bir e, zemin, herhangi bir A dört kağıdı ikiye bölün, tütsü ve kırmızı mum. Ben kırmızı mum olarak nitelendiriyorum. Aslında bunun içi beyaz ama kırmızı, yani bunu bulabildim. Siz tamamıyla kırmızı mum bulursanız daha güzel olur. Kırmızı kalemle de yazacağım sevgili dostlarım. Atnalı uğur sembolü dedim ben. Atnalı bütün toplumlarda çağlar boyu uğur sembolü olarak kullanılmıştır. Hele yolda giderken hani köylüler eskiden çivili bir atnalı bulduklarında o yılın çok bereket getirdiğine inanırlarmış. Ben biraz not aldım burada atnalıyla ilgili. Atın ayağından düşmesi çok çok önemli. Çünkü ata zaman zaman perilerin bindiği, bakın tek boynuzlu atlar burada gösteriliyor sevgili dostlarım. Ben inanışlarımda her zaman yer veririm. Tek boynuzlu atları görüyorsunuz. İnanışlarda peri atları olarak nitelendirilir bu atlar. Ben de peri atlarının, tek boynuzlu atların sevgili dostlar kartları var Doreen Virtue destesinde. Bakın burada da insana şans, bereket ve her türlü iyiliği taşıdıklarına inanılır. Tek boynuzlu peri atları. Burada da perilerden seçmeler bir destemiz var. Bunu da göstereyim. Zaman zaman periler ufak ama çok güçlü varlıklardır. Çok güzel oldukları bilinir. Sesleri çok güzeldir. Müziği çok severler. İnsanlara rastladıklarında insanları her zaman şifalandırırlar. Yeni yılda perilerin bize şans, bereket ve iyilik getirmesini istiyorum sevgili dostlarım. Işığı getirsinler, bereketi getirsinler. Aynı zamanda gnomlar vardır biliyorsunuz, bakın. Gnomlar da burada sadece periler ve şeyler var. Hani meleklerin görüntüleri var. Gnomlar da sakallı, böyle kısa boylu ama çok güçlü varlıklardır. Her zaman için onların bize iyilik getirdiğini biliyorum ben. Bunu size aktarmak istedim. Sevgili dostlarım, size bazı bilgiler veriyorum. Şimdi bu ritüel mutlaka cumartesi günü yapılacak. Çünkü at nalı Satürn'ü şifalandırdığı için, cumartesi de Satürn'ün günü olduğu için zorluklardan kolaylığa geçmek istiyorsak at nalıyla şans çağırma ritüelini mutlaka cumartesi günü yapalım. Cumartesi günü Yılbaşından önceki on gün içinde yapabilirsiniz. Ya da yirmi bir Aralık'tan itibaren herhangi bir cumartesi yapabilirsiniz. yirmi bir Aralık ve yirmi bir Ocak tarihleri arasında herhangi bir cumartesi günü yapsanız bu ritüel yılbaşı anlamına gelir, yeni yıl anlamına gelir. Tekrar ediyorum, yirmi bir Aralık yirmi bir Ocak arası herhangi bir cumartesi günü bu at nalı ritüelini yapabilirsiniz. Çok etkili olacağından emin olabilirsiniz. Şimdiden sizi temin ederim. Gerçekten çok iyi olacak. Şimdi şöyle yapıyorum. Öncelikle işleme girmesi için, mutluluk, sağlık, bereket getirmesi için öncelikle şöyle bir mumumu yakıyorum. Yeni yıl bana sağlık, afiyet, mutluluk, bereket, her türlü iyiliği getirsin. Yeni yılda donanayım, mutlu olayım ve her türlü güzelliği hayatıma çekeyim diyorum. Ve şu şekilde sevgili dostlarım, tütsüyü de yakıyorum. Yedi kere at nalının üzerinden geçiriyorum. Tütsüyü bir kenara bırakıyorum. Biraz sonra yine kullanacağım. Yedi defa da mumu geçiriyorum. Ve dileklerimi yazmaya başlıyorum kırmızı kalemle sevgili dostlarım. Ben mesela yeni yılda ne istiyorum? Bir kere sağlıklı ve mutlu olmak istiyorum. Yeni yılda başka ne isteyebilirim? Para gelsin, para gelsin. Kolaylıkla ve katlanarak para ve bolluk gelsin. Yeni yılda, önümüzdeki yeni yılda bahçeli, deniz kenarında güzel bir evim olsun. Oğlum henüz işe girmedi, iş istiyor. Oğluma iş istiyorum ben mesela. Oğluma iş istiyorum.
Beşinci olarak ne olabilir? Sağlık, mutluluk, afiyet, güzel. Ne olabilir başka? Ee, yurt dışı seyahatim olsun. Seyahatim olsun yurt dışı. Güzel bir seyahatlerim olsun. Ben mutluluk, başarı, aşk, para her neyse. Sizden ne istiyorsanız onu yazmanızı istiyorum. Aşk, para, mutluluk, her şey yazabilirsiniz. Ve hepsinden önemlisi kocaman altıncı dileğim şans. Bütün yollarım açılsın. Şans. Şans, şans, şans. Ve sevgili dostlarım, katlıyorum. Yazdığım mektubu, İsteklerimi yazıyorum. Üzerine ister adınızı yazın, ister yazmayın. Fark etmez. Ben yazıyorum. Canan diye yazıyorum. Adımın enerjisi gelmesi için Canan diyorum. Ve şuraya bir kalp koyuyorum sevgili dostlarım. Şuraya bir kalp koydum. Şimdi bunu sarıyorum. Bir de düğüm atıyorum. Kordelayla sardım. Bir de düğüm atıyorum. Bir de mühür vuruyorum sevgili dostlarım. Üzerine mühür vuruyorum. Ve toplu iğne ile sevgili dostlarım tutturuyorum. Atnalı şu şekilde duracak. Bunun üzerine koyacağım. Şu şekilde. Şimdi duam şu olacak sevgili dostlarım. Mumu elime alacağım. Perilerim ve tek boynuzlu atlarım, benim sesimi duyun. Elimdeki at nalını kutsayın. At nalının demiri kadar sağlıklı olayım. Yeni ay ve yeni yıl bana mutluluk getirsin. Yeni yıl bana para getirsin. Yeni yıl bana aşk getirsin. Şansım bu yıl harekete geçsin. Her adım daima mutluluk versin. Sevgili dostlarım. Tekrar ediyorum. Tekrar ediyorum. Perilerim ve tek boynuzlu atlarım sesini, sesimi duysun. Yeni yılda demir kadar sağlıklı olayım. Bu kutsadığım at nalı yeni yılda yeni yollar açsın. Yeni yıl zaferle dolsun. Yeni yılda umutlarım gerçek olsun. Bu at nalı şansımı, bereketimi açsın. Yeni yıl mutluluk versin. Perilerim beni duysun. Attığım her adım başarılı olsun. Aşk, sağlık, mutluluk her adımla bizimle olsun. Amin, amin, amin.
Üç kere mumla üç kere bu dileği tekrar ediyorum. Aynı şekilde üç kere de tütsüyle tekrar ediyorum. Perilerim ve tek boynuzlu atlarım benim sesimi duysun. Yeni yılda demir kadar sağlıklı olayım. Bu kutsadığım at nalı yeni yılda yeni yollar açsın. Yeni yıl zaferlerle dolsun. Yeni yılda umutlarım gerçek olsun. Bu at nalı ile şansımı, bereketimi açıyorum. Yeni yıl mutluluk versin. Perilerim beni duysun. Attığım her adım başarılı olsun. Aşk, sağlık ve mutluluk her adımda bizimle olsun. Amin, amin, amin. Üç kere kutsadıktan sonra sevgili dostlarım, at nalını ve kırmızı kurdeleyle sardığım mektubu ve kırmızı e, kağıdı ayakkabı kutusunun içerisine koyuyorum Bismillahirrahmanirrahim diyerekten. Ve sevgili dostlarım, madeni paraları da sabahleyin veya işte ne zaman yaptıysam yolda atıyorum çocukların bulması için. Yeni yıl şans ve bereket kapılarını sonuna kadar açsın, açsın ve at nalını dileklerim gerçek olunca kaldırıp kapıya ya da pencereye asıyorsunuz. Hepinize yeni yılda sağlık, mutluluk, başarı, aşk diliyorum. Ee, sevgili dostlar, bana ulaşmak isterseniz AstroCanan sıfır beş yüz kırk altı dört yüz seksen bir otuz beş sıfır altıdan bana ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın. Yeni yılda başarılar diliyorum.